You can, you Cambly. İpucu on iki. İdeal İngilizce eğitmeninizi Cambly'de bulun. Erişin cambly nokta com. Cambly'deki İngilizce eğitmenlerini keşfettiniz mi? Farklı meslek gruplarından profesyonellerle ders yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Tıp, havacılık, iş dünyası ve diğer pek çoğu ilginizi çekti mi? Size en uygun eğitmeni nasıl bulabileceğinizi göstereceğiz. Aslında oldukça kolay. Buraya eğitmenlere tıklayın. Böylece tüm eğitmenlere erişebilirsiniz. Burada çevrim içi, müsait ve ders alabileceğiniz tüm eğitmenleri bulabilirsiniz. Cambly'de günün dilediğiniz saati ders yapabileceğiniz eğitmenler var. İsterseniz rezervasyon da yapabilirsiniz. Müsait eğitmenlerimizden birini seçmeniz ve aramanız yeterli. Burada eğitmenin profilini inceleyebilirsiniz. Tanıtım videolarını izleyebilir ve niteliklerine dair bilgi alabilirsiniz. Seçtiğiniz eğitmenle bir ders yapmak isterseniz hemen bağlan butonuna tıklayarak derse başlayabilirsiniz. Belirli niteliklere sahip bir eğitmen bulmak istiyorsanız o da çok kolay. Cambly'de derslerinizi tamamıyla kişiselleştirebilirsiniz. Hedefleriniz için ideal bir eğitmen seçmekle başlayın. Çalışmak istediğiniz ders programı için en uygun eğitmeni bulabilirsiniz. Buradan ders programı seçebilirsiniz. Böylece dersiniz için en iyi eğitmeni bulmanızı sağlayabiliriz. Ders seviyesine göre eğitmen seçmek de mümkün. Başlangıç, orta veya ileri seviye seçebilirsiniz. Dilerseniz eğitmenin aksanını da seçebilirsiniz. Kuzey Amerikan, İngiliz, Avustralya, Kanada ve diğerleri seçenekleriniz arasında. İstediğiniz eğitmen kişiliğini de seçmeniz mümkün. Örneğin nazik ve sabırlı. Daha spesifik bir özelliğe sahip bir eğitmen bulmak isterseniz buradan arayabilirsiniz. Aradığınız eğitmeni bulmanızı sağlayacak kelimeyi yazın. Eğer TOEFL uzmanı bir eğitmen bulmak istiyorsanız TOEFL sözcüğünü yazabilirsiniz. Ya da yoga egzersizleri hakkında konuşabileceğiniz bir eğitmen bulmak için yoga sözcüğüyle arama yapabilirsiniz. Sizin için pilot olan İngilizce eğitmenlerini aradık. Bu niteliğe sahip tüm eğitmenleri listelemek için hepsiye tıklayın.
Şimdi eğitmenin profilini ziyaret edelim ve hakkında bilgi edinelim. Bu David. Kendisi hem İngilizce eğitmeni hem de pilot. Eğer havacılık İngilizcesine odaklanmak istiyorsanız harika bir tercih. İdeal eğitmeni bulduğunuza göre şimdi bir ders planlayabilirsiniz. Eğitmenin takvimini buradan kontrol edebilirsiniz. Tarih ve saat seçin ve rezervasyonu tamamlayın. Her şey tamam. Aradığınız eğitmeni bulduğunuza göre buradaki kalbe tıklayarak bu eğitmeni favori eğitmenlerinize ekleyebilirsiniz. Favori eğitmenleriniz bu sekmede listelenecek. Cambly'de her zaman öğrenme ihtiyaçlarınıza uygun en iyi eğitmeni bulabilirsiniz. Cambly'yi hala denemediniz mi? Deneyim kodumuzu kullanarak on dakikalık bir ders yapın. You can, you Cambly.